Anlat. Dinliyorum.
Ne duymak istiyorsunuz? Dedim ya ben de şaşkınım. Bakın bunlarla, burayla yalnızca vakit kaybediyoruz.
Bak bu yalanlarından çok sıkıldım. Uzun süredir baban tefecilerle işbirliği yapıyor ve bunu benden sakladın.
Hayır.
Hatta cezaevine de sırf bu yüzden erken gittin. Babanla planlarınız bozulduğu için beni öldürmeye kalktı değil mi? Ha?
Hayır.
Sırf bu yüzden beni oyalamanı istedi senden. Niye? Cezaevinin önünde yarım kalan işi tamamlayıp yani buraya gelip beni öldürmek için.
Hayır. Neler diyorsun ya sen?
Babanın kimin köpeği olduğunu bulacağım Ecrin. Anladın mı? Onu bulacağım.
Ya hayır diyorum sana! Hayır! Kerim! Kerim sen böyle sözler söyleyemezsin. Sen böyle biri değilsin.
Ne var ki köylü olmakta? Niye küçümsüyorsun? Çiftçiyiz biz ya. Hem biz üretmesek siz 2 günde beton kemirirsiniz bu şehirde.
Ya tamam şampiyon sakin. Tamam iyi ki varsınız. Hani ben masada ödev yaparken ne bileyim ezogelin çorbasının yeri yok diye söyledim.
Ya madem yeri yok neden o zaman çorba istiyorsun benden?
Hayır bir dakika ben çorba istemedim ki. Ben çorba var mı diye sordum.
Bu çorba eğer ısındıysa içilecek efendim.
Çorba tekrardan ısıtılabilir. Ama kahve bir daha ısıtılamaz. O yüzden kahve efendim.
Çorba.
Kahve içeceğiz.
Çorba.
Ya kahve içeceğiz. Bak bir yudum al. Bir yudum al.
Cansu?
Getir getir. Getir lan. Aç elini. Aç.
Yapma. Bırak.
Fırlama.
Aa, doğru elini mi kırıyorum? Ha? O elinle bana silah doğrultmuştun değil mi? Ha?
Hayırlı işler.
Hala.
Kim kız bu çocuk ha? Bu dükkanda bu saatte bu yabancı çocuğun ne işi var?
Hala.
Kız senin burası iş yerin. Arkadaşlarınla eğleneceğin yer mi? Baban duysa ne derim? Ha? Ne cevap veririm?
Okuldan arkadaşıyla ödev yapıyorlardı diyeceksin. Bu kadar. Hala yeter. Arkadaşım buraya ödev yapmak için geldi.
Evet yani hani Cansu'yla ben düşününce biraz saçma zaten.
Hoca ödevi ortak yapmamı... Ben de sana kalmadım zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.